MUAZZEZ'İN mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Bugün sizlere çok lezzetli bir tavuk tarifim var. Tavada tandır tadında bir tarif. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Tavamızın içerisine yıkanmış 3 adet kalçalı but etlerimizi koyuyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı isot, yarım tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biberini de ekliyoruz ve 2 tatlı kaşığı tuzunu da ekledikten sonra kapağını kapatıyoruz. Altı kısık bir şekilde ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Toplamda yani yaklaşık 1 saat boyunca pişiriyoruz arkadaşlar. Çok az karıştırıyoruz. Karıştırdıkça baharatlar, salçalar güzelce birbirine karışıyor. Ve şimdi sizlere yağını göstereceğim. Kesinlikle hiçbir ekstra yağ kullanmadım. Su da hiç eklemedim. Bu şekilde altı kısık bir şekilde pişene kadar, suyunu salıp çekene kadar bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Sizlere bir püf noktası daha vereyim arkadaşlar. Bu pişirdiğimiz, yani yağını salmış olan yağını bir kaba alıp başka bir tarifte de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere son halini, dokusunu da göstereceğim. Yanına ben arpa şehriyeli pilav yaptım. Yanına dilediğiniz yemeği yapıp afiyetle tüketebilirsiniz. Videomu izlemeye devam ederken benim sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek bütün güzel tariflerden haberdar olmak için kanalımda birbirinden güzel ve lezzetli tarifleri görebilirsiniz. Hamur işleri, tatlı işleri, sağlıklı tarifleri, salata tarifleri, meze tariflerini bulabilirsiniz. Tarif ve tariflerim hakkında bilgi almak istiyorsanız yorumlar kısmında bana yazarsanız seve seve sizlere geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Malzemeler listesini detaylı olarak da açıklamalar kısmında yazıyor olacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmında da yazarsanız sizlere seve seve geri dönüş yapacağım. Gördüğünüz gibi gerçekten kemiğinden ayrılıyor. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Umarım dener çok daha lezzetlisini yaparsınız. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Beğendiyseniz lütfen videomu da beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.